Allah! Ne kuş beyinli kadınsın sen ya?
Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuz ve kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Ya kadın işim var diyorsa, önemli diyorsam önemlidir ya.
Arkadaşlar bugün korku videoları devam edeceğiz arkadaşlar.
Odunları baktığın zaman odun oluyor muydu içi?
E, Minecraft videosu arkadaşlar on Haziran'da yapmak istiyorum.
Bundan sonra yüzümü kadar takmayacağım. Anladın mı? Toparlayacağım ve tüccara da vermeyeceğim.
Hayaletten başlayalım.
Kendim becerebildiğim kadarıyla ben satacağım.
He.
Nasıl yapacaksın yalnız başına?
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun, like yapıp bildirimleri açarsanız çok mutlu
Hayır, yalnız değil, Rıza ile beraber yapacağız. Düşündük, taşındık, buna karar verdik. Anladın mı?
Bir şey olmaz yani
edersiniz.
Ha.
inşallah.
Et adam oynayalım mı?
Şimdi git onlara söyle, kızım istemiyor, yarın akşam gelsin.
Bir şey olmaz.
Hayatta olmaz.
Oynayalım.
Böyle hayırlı bir işi nasıl geri çeviririm ben?
Oynayayım mı?
Allah Allah.
Et adamı oynayayım mı?
Ya kadın aklınızda iki ayağıma bir bohça
Odun oluyor ya ondan.
Oynamayayım mı?
soktunuz.
Lütfen evet ve hayır yazmayı unutmayın yorumlara.
Ya pek yok musun kadın sen?
Ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun.
Şimdi sen sabır ver ya.
Ya yine sinirlendi.
Videoya geçiyoruz. Evet.
Acaba saat kaç oldu?
Şimdi et adamın kapıyı açtık.
Okula geç kaldık. Elime gidiyorsun.
Kapıyı açtık.
Kitaplarım içeride. Bu halde nasıl çıkayım onun yanına? Şimdi neredeyse gider o. Biraz beklerim.
Öyle baktınsa bak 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 çok yanıyor mesela ben o Onu hemen içeriden biraz su dök içine.
Baba,
He.
Al bir şey böyle tık tık tık.
Ya kadın anlamıyor.
Döktükçe şeyi gider onun.
He.
Ekrem para verecek.
Sobanın.
Bir kart geldi arkadaşlar.
Hem adamı acele ettirdik hem de gidip avlamak olur mu?
Ee, bu kapıyı kolayca açabiliyoruz.
İyi, tamam.
Böyle bir ev var.
O zaman biraz geç gelir.
Arkadaşlar burada yeni çıkmış.
Sen de işin bitince doğru eve gel.
Erişim kartı yok.
Tamam söyle birazcık geç gelsinler, hepsi bu.
Ama, ama bende kart var.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum.
İyi, güle güle.
Kapının enerjisi kesilmiş. Elektriğe ihtiyacı var. Ne?
Of, iyi ki gitti.
Ona da öyle. Tamam.
Aa, saat daha erkenmiş.
Let's go.
Bir an önce evlenip de bir gitsem, bir kurtulsam şuradan.
Bu ne?
Öyle deme abla. Bak yine Hayat ablanın kızı Hatice de söylüyor bana.
Yine mi?
Oh oh oh. Keyfe bak. Kızım sen daha okula gitmeyecek misin?
Gitmeyeceğimi kim söyledi anne?
Aa, sanki benim için okuyor. Yaptığı poza bak.
Elif.
Erişim kartı yok buna. Hmm.
Selamünaleyküm.
Bunu daha sonra bakacağız.
Neredesin abi ya?
Hoş geldin. Sağ ol. Hayrola Rıza?
Sabah erkenden Refiklerin bağa gittim.
Buna.
Refik'le konuştum.
Burada erişim kartı yok diyor.
Ya sonra?
Beni sayma dedim.
Hmm.
Asıl patron Fuat abi.
Let's go to it.
Rüstem bize iki çay ver oğlum.
Erişim kartı.
Ee sonra?
Sonrası para peşin dedim. Akşama kadar herkes duyar.
Buna da erişim kartı yok ya.
Bak göreceksin o zaman herkes tek sıra kuyruk oluyor.
Bana bak, ben gidiyorum.
Burada bir şey oldu. Yere de bakacağız.
Günaydın Elif.
Burada para var.
Nasılsın?
Oo.
Aşk olsun, beni tanıyamadın mı? Şeyi soracaktım.
Zenginlermiş.
Fuat amca evde mi?
Şimdi kahve
Bir şey kazandım.
Aha.
Bu adam alacak.
Ha.
Bir içecek kazandım.
Zengin ya.
İçtim onu.
Ben notere gidiyorum.
Bu mu olacak böyle?
Burada
Tamam abi.
Adam bu kızı verecek buna.
bir sandalye düşmüş.
Borçlu olacak adama.
Ha.
O zaman akşam bekleyelim Rıza. Önce para gelsin hele bir.
Ha.
İstersen akşama doğru o tarafa gider milleti bir yoklarız.
Ya abi ya. Ha, asansör.
Akşama benim hayırlı bir işim daha var. Benim kızı istemeye gelecekler.
Galiba enerji oha yani.
Ya Allah tamamını erdirsin. Ah ekranda geldi işte.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Ha, biliyorum bunu. Buralı alacak mısın?
Ekrem hoş geldin.
Tamam.
Hoş geldin. Buyur otur.
Gel.
Gözünü gözünü bile.
Onu da mı erişim?
Çok şanslısın Fuat abi. Bak akşam derken sabah para geldi.
Tekrar arkadaşlar. Böyle bakacağım.
Ne içersin Ekrem?
İnan abi hiç zamanım yok. Notere gideceğim. Ben senin şu işi halledeyim de.
Bak.
Aa, nine ve
Para verecek buna.
Buyur abi, burada tam altı bin mark var.
dedem. Arkadaşlar hemen
Şunu düz hesap yapsaydın ya Ekrem.
Düz hesap sayılır abi. Ben senden altı bin markımı isterim. Vereceğin günü söyle yeter.
Nasıl yani?
Sen yabancı mısın abi? Altı ay sonra da ama altı ayın sonunda parayı ver yeter.
Bak bak bak. Altı verdim altı isterim diyor. Yabancı mısın sen diyor.
O kadara kalmaz Ekrem.
Ne zaman istersen öde abi. Şunu da formaliteden bana bir imzalayıver.
Aha. Aha. Olmaz ki ben diyor.
Ne o, korkuyor musun abi? Sana güvenmediğimden değil. Prensip meselesi. Babam dahi para istese senet alırım.
Eyvah eyvah. <laughs> Adam aferin biz adamı alacak bizi bu.
ışık
Vızık vızık bırakacak sonra.
Ee,
Bak Rıza, sen de şahitsin.
Şahit ne demek? Kefilim.
Kefile gerek yok. Hadi eyvallah.
Burası kapı açıldı.
<laughs> Kefile gerek yok diyor.
Ekrem.
İmzayı aldı.
Hop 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 hop.
Oh be.
Burada tuvalet var. Burada da
Helal olsun Ekrem.
bedava mı verecekler?
çim makinesi var.
Biz de kendimizi uyanık zannediyorduk ha. Herif bizden uyanık çıktı.
Bak uyanık daha kendimiz diyor.
Oha burası da açılıyor.
Baba parası. Rahmetli az çalışmadı.
Bunlar ne?
Yalnız hayret ettiğim bir şey var. Bu genç yaşta bu çocuk bu parayı nasıl tutuyor? Bunun yerine başkası olsa.
Burası neresi?
Yine de helal olsun. Ne yaptıysa biliyor çocuk.
Kolayca bir iş yapmışlar ya.
Ne çocuğu ya? Otuzunu geçeli yıllar oldu.
Saat galiba üç olmuş oyunda.
Neyse bırak bunları.
Çocuk diyor otuzu geçeli çok yıllar oldu diyor.
Hadi gidelim de şu markları bozduralım ya.
Ne çocuğu diyor ya.
Kilit sıkıştı.
Hiç gerek yok. Mark hesabı açtırırız. Oradan da gider bağları dolaşırız.
Aa bak bana kilit
Tamam hadi.
Açıkta fasulye de var.
sıkıştı
Onu da ısıtırız.
Ha İlker.
demeyin.
Yok. Akşama da eve uğrayacağım.
Salata da yaparım azıcık hemen.
Gidelim Hesabı yarın hallederim.
Aman bizde maksimum sağlık var.
Kimdi bu gencecik kız ve ne yapmıştı ki elleri böyle kelepçeliydi?
Tamam var ya. Bizde de kuvvet var yani.
Yanında jandarmalar vardı.
Değil mi?
Bilinen yalnızca adının Elif Korkmaz ve yaşının on beş olduğuydu.
Arkadaşlar yani bizde de kuvvet var.
Ama bu yaşta bir kız bu hale düşecek ne yapmış
Reklam zamanı
on beş yaşında kız.
olabilirdi ki?
geldi.
Adamın kızı on beş yaş. İki on beşli, on beşli,
Saçları kırmızı oldu.
Fuat Bey o gün akşama kadar yeni iş için bağlantılarını yapmış,
Burası da mı öyle ya?
Kapat kapıyı ya.
eve döndüğünde yorgun ama mutluydu.
Bildiğin burası kuvvet olmuş.
Akşamın sonunda kızını sözlemişti. Herkes nişan gününü konuşurken o nakliye işini yapacak kamyonları nasıl uğurlayacağını düşünüyordu.
Ne oldu bey?
Yok bir şey canım. Akşamdan beri kafama takılıyor. Şu listeyi iyice inceledim ama atladığım bir şey var galiba.
Hapishanede bir olay var.
E artık yatsan diyorum ha.
Küp.
Yatayım da uyku tutmuyor ki ya.
Ne alaka ya?
Gel bir de sen bana sor.
Aa, radyoyu elime aldım.
Yarın bütün malları göndereceğiz. Acaba Rıza'yı da beraberinde göndersem mi diyorum.
Bu atabilir miyim? Attım.
Ama dertsiz başına dert açtın mesela.
Arkadaşlar hemen gidelim. Şuradan let's go to the.
Ya kadın nereden çıktı bu laf şimdi ya? Allah Allah. Ben üç kuruş fazla kazanayım diye çırpınıyorum. E iş yapmak, ticaret yapmak kolay mı zannediyorsun?
Burası saklanma yeri. Tamam abi, let's go.
Ya üç kuruşluk uykum vardı, onu da sen kaçırdın vallahi.
Gelmiş.
Neyse tuvalete gidiyorum.
Kaynıyor patates.
Ah.
Hı?
Nazan! Nazan! Kız Nazan!
Geçti geldi kız.
Ne var anne?
Değil mi?
Çay demleyiver de kahvaltı yapalım.
Düz anahtar gerek.
Elif Hanım saçıyla başıyla uğraşacağına kahvaltıyı hazırlasa günaha mı girer?
Gerek.
Senden zaten bir şey istemiyorum. Okula geç kaldım zaten.
Oku oku bakalım, okuyunca sanki başın göğe erecek.
Çekemiyorsun değil mi?
Kızım nereye gidiyorsun kahvaltı etmeden?
Nazan'ın nazını beklersen iyice geç kalacağım anne.
Bak kızım, bundan sonra beni mumla arasanız bulamayacaksınız, tamam mı?
Ne bekliyorsun kızım sen?
Para vermeyecek misin?
Para vermeyecek misin? Hiç var mı yok mu diye sorduğun var mı? Adam sabahın köründe gitti be kızım.
İstemiyorum anne.
Bak istemiyorum diyor. Adam bir aldıracak burada. Değil mi?
Heh. Tamı tamına yedi milyon. Yaz Rıza. Zeki'ye yedi milyon. Zeki yarın paranı gel al. Tamam. Öğleden sonra gel paranı al. Gel Mehmet. Mehmet'in dokuz milyon. Tamam yarın paranı gel al.
Bak abi seninki geliyor. Kimin benimki lan? Fuat amcanın kızı.
Şuraya atalım.
Lan manyak mısın o kızın? Yaşı kaç, başı kaç, saçmalama.
Yirmiye geliyordur. Hem bana soracak olursan var ya.
Oğlum duyacaklar şimdi, hadi içeri girelim, yürü.
Olur mu abi, kaçıyormuş gibi ayıp olur.
Bak.
Günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar hep kilit sıkıştı
Ya yine çarşının oradaki dükkanı mı düşünüyorsun?
Saat yirmi
falan filan diyor.
Nereden anladın? Şu Emin'i bir ara bakalım.
Ya bırak şu Emin'i, erkek kurusu oldu. Evlen artık, evlen.
Evleneceğiz oğlum herhalde ama liseli bir kızla değil. Davul dengi dengine vurur.
Senden iyisini mi bulacaklar? Hem liseli milseli. Kız sana tav ya.
Sen de çok kurnazsın. Hemen anladın yani.
Görmedin mi bakışlarını? Ah ben senin yerine olacağım var ya. Alo. Emin abiyle görüşecektim. Ya kapıya gitmiş.
Söyle o zaman gelince arasın beni.
Geldiğinde bizi arayabilir mi? Evet, bürodayız. İyi günler.
Allah ne diyorum biliyor musun?
Evet arkadaşlar şimdi
Şimdi bir genç olacağım.
Şimdi neyin var?
Granny Grandpa oynadık. Şimdi ise
Neyin var olur mu oğlum? Kızla en az aramda yirmi yaş.
ne oynayacağız derseniz
Adam sende. Ben çorba içmeye gidiyorum, tamam mı?
Tamam abi, güle güle.
yirmi yaş var aramda. Bu adam iddia çıkmadı. Sen ne diyecek yani şimdi?
Geldim, geldim. Aa Nazmiye Hanım buyurun. Hoş geldiniz.
Bunlar yirmi yaş var aramda.
Ne o? Yalnız mı geldin? Gelin yok mu?
Gelin yok, ben çarşıya geçiyorum, şöyle bir uğrayayım dedim.
E, iyi yaptın, böyle kapıda duracak halin yok. Geç. Buyurun.
ben mesela
Ah ah şu gençler yok mu? Sanki benim çeyizim hazırlanıyor.
hayır arkadaşlar bundan değil.
Ne içersiniz?
Bir şey içmiyorum.
Olur mu öyle şey canım? Kalk kızım bize bir kahve yap.
Et adam
Nasıl alırsınız kahvelerinizi? Orta alayım.
Ice Cream dört çıktı arkadaşlar. Bir de M R Belt.
Şey diyecektim Nevin Hanım. Bizim oğlan izine ayrılacak da düğün konusunda Fuat Bey ne düşünüyor acaba?
Hangisinden ölmek için üç gün.
Vallahi bizim bey bu meyve işine girdikten sonra oturup da bir kez olsun konuşamadık. Ama sanırım düğünü yapacağız.
O zaman ben Murat'a söyleyeyim de bu hafta sonu izine ayrılsın.
Peki, siz bilirsiniz.
Ben ve arkadaşlarım Fuat'ı çok severdik. Kendisini diğer ben ve arkadaşlarım olduğu kadar çok daha kimseler severdi. Çok saygın bir kişiydi. Kendisine zaman zaman gidip fikirler aldığımız olmuştur. Fakat daha sonra e, bir hayli sıkıntıda gördüm kendisini. Bu sıkıntıya nelerden, neden ötürü düştüğünü araştırdığımda işlerinin kötü gidişinden olduğunu öğrendim.
Fuat Korkmaz on yıllık komşumdu. Fakat sık sık görüşmüyorduk. Tesadüfen bazen görüşüyorduk. Son zamanlarda çok dalgın ve durgundu.
Evet arkadaşlar M R Belt olacak. Bir sonraki videoda.
Şimdi lütfen arkadaşlar bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Selman Ekin çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Bir tarafta düğün hazırlıkları, bir tarafta yoğun işleri Fuat Bey'i çok yormuştu. İşin kötü yanı alıcı sürekli ödemeleri aksatıyor, onu daha da borcun içine sokuyordu.
Bu adam bizi aramayacak Rıza. Duymadım. Gayet oldu. Hem beşte ararım dediğinde sen de yanımdaydın.
Anne erik getirsene, erik.
E saat beş oldu. Hani? Böyle numarayı da bir daha ver. Ne gerek var abi? Biraz daha bekleyelim.
Sizi özel arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Oğlum biraz daha beklersek adamı kaçırırız. Ver şu numarayı da arayalım. Zaten adam mana arıyor.
Videomuza ve kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın.
yüz on beş altmış beş doksan dokuz.
Mesela burada e, Gökçe Ulusoy'a teşekkür ederiz. O, oyun ailesine teşekkür ederiz.
Meşgul. Belki de bizi arıyordur.
Sonra Games Türkiye, Parking, Haber Dünyası'na teşekkür ederiz.
Kapat istersen abi.
Sonra Nadal Pers, Haber Dünyası, Fani Bey'in,
Elimizdeki para neredeyse bitmek üzere.
Game Blue iki bin on sekize teşekkür ederim.
Bankada çekler var ya abi.
Numarayı versene bir daha arayalım.
Örümcek Örümcek abiye teşekkür ederim.
yüz on beş altmış beş doksan dokuz.
Aman Tanrı'ma çok teşekkür ederim. Yeni Selman Ekin'e teşekkür ederim.
Alo?
Parking Oyuncusu'na teşekkür ederim.
Açmıyor.
Eylül'e teşekkür ederim.
Kimseler yok.
Eylül kızıma teşekkür ederim.
Açın be, açın be!
Ee, animasyon yaylasına teşekkür ederim. Oyun ailesine teşekkür ederim. Ümide'ye teşekkür edeyim.
Saat beşi geçti.
Steve, Steve'e teşekkür ederim.
Bunların arayacağı marayacağı yok.
Bir, bir, iki, üç Gold teşekkür ederim. Ters maskeye teşekkür ederim. T oyuncu aile, oyuncu aile
Rıza haberin var mı? Fark ne kadar oldu?
Bugünden sonra üç bin lira falan olur.
ve oyun, oyun tarzım başlık bulamadım.
Ama malı da iyi fiyata verdik ya.
Ona teşekkür ederim.
Ya bu sefer iyi kazandı.
Arkadaşlar daha sayacağım bir sürü kişi var.
Keşke malı fabrikaya verseydik.
Onlara çok
İyi.
Bu iş böyle devam ederse biz ne yaparız ya?
teşekkür ediyorum.
Hemen hemen otuz beş
Isaac yirmi dört çıkmış arkadaşlar.
Ulan ucuzluğa kapılma abi ya.
Ben de bunu ilk
İyi
lira kazandı.
defa duydum.
diyorsun da görünen o ki adamlar...
Çünkü daha dün çıktım.
Hiç korkma.
Ya sen o on altıya çalışırsan
Ee, sizlerden
Koskoca şirket.
beşte on altı olur.
de lütfen kanalımıza abone olmayı ve
Adamlar ihracat ihracat yapıyor.
yirmi yedi on altı.
bildirimleri açmayı ve unutmayın yani.
Bizim yüz kırk milyonu mu ödemeyecek? E kendi çeklerini verdiler.
Sizleri bekliyoruz.
Gidiyor musun abi?
Saat yirmi iki sıfır sıfırda sizleri bekliyoruz.
Ne yapayım? Oturdukça canımın sıkıntısı artıyor. Bir de düşünüyorum ya. Yarın oraya mı gitsek, ne yapsak?
Çok teşekkür ediyoruz ve bay bay.
Ben de o